Yeleğim, bunlar yine inşallah onlar değildir. Allah kahretmesin. Siz ne arıyorsunuz burada ya? Bunlar onlar mı acaba? Yapma be. Abi bak yine bir siz aranızda beddua eden falan mı var? Gerçekten bak şu 4 maçtır lootsuzluktan ölüyorum. Bak sadece 4 maçtır. 4 maçtır boktan bir loot var diye ölüyorum. 4 maçtan beri sadece boktan bir lootum var diye ölüyorum. Bak 4 maç oldu. Boktan loot var diye ölüyorum. Bak 4 maçtır ya. 4 maçtır boktan loot yüzünden ölüyorum ya. Bir kere atladığımda artık bir iki seviye yelek vermiyor bu oyun ya. Hayır anlamıyorum. Sanok lan weekend'e giriyorum 2 saat loot yapmakla uğraşmamak için. Bu ne lan? Atlıyorum. Atladığım yere silah koymuyor oyun iki tane ya. Abi size yemin ediyorum canlı yayında değilken bak nerede videoları var mı burada? Yok, sildim çoğunu. Bu ne acaba? Bu attığım video mu? Abi canlı yayında yokken atlıyorum silah. Oğlum kapatın artık şu muhabbeti. Bekleyin ben birazdan chat'i bir sap modunu alayım. Ve oturup avel avel izlersiniz artık. Kansız olmuyor. Ha yine Ruppo var lan. Yine burada. Bunlar yine buradaysa hazırlıklı oynamak lazım. Oğlum elim ekrana yapışma işte. Ah! <laughs> Lan. Diğer soldaki sıkıştırdı ya. Gel. Ay yelek yoktu ya. Yelek bulsam yine bir şeyler denerdim de saldım zaten kafadan. Ah. Yelek yok, yelek ya.